Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Mars'a Starlink kuruluyor. Avrupa Uzay Ajansı elli yaşında. Haftanın önemli uzay haberleri. Elon Musk, Starship ve Mars seferlerine ait planlarını açıkladı. dokuzuncu Starship test seferinin ardından Texas Starbase tesislerinde bir sunum yapan Elon Musk, gelecek planlarına ait son güncel durumları açıkladı. Her zamanki gibi iddialı hedeflerin sunulduğu sunumda, SpaceX'in ilerleyen yıllarda uçurmaya başlayacağını söylediği yeni nesil Starship ve Super Heavy tasarımlarından bahsetti. Mevcut modellere göre boyu daha da uzayan roketin yeniden kullanılabilir seferlerde alçak dünya yörüngesine iki yüz tona kadar yük taşıyabileceğini söyledi. Bu belki biraz iddialı bir kapasite olsa da ve gerçekte yüz elli ton bile taşısa günümüz kapasitelerine göre muazzam bir artış olacaktır. Kapasitedeki bu artışı sağlamak içinse aracın uzatılması yeterli değil. Bunun için ayrıca roketin hafifleştirilmesi de gerekiyor. Sunumda Elon Musk, Starship ve Super Heavy roketlerinde önemli hafifleştirmelere gittiklerini açıkladı. Bu hafifleştirmelerden en önemlisi Starship sıcak ateşleme yaparak yükselmeye başladığında Super Heavy'yi altı Raptor motorundan korumak için tasarlanan ve yaklaşık dokuz ton ağırlığındaki ısı kalkanının iptal edilmesiydi. Başlangıçtan itibaren kalıcı çözüm üretilene kadar geçici olarak kullanılan ve her seferde denize atılan ısı kalkanı tamamen ortadan kaldırıldı ve bunun yerine Rus roketlerinde de sıklıkla gördüğümüz üst kademenin destek kollarıyla tutulduğu yeni bir sisteme geçileceği açıklandı. Yeni sistem sayesinde sıcak ateşleme sırasında motorlardan çıkan sıcak gazlar doğrudan açıklıklardan dışarı atılacak ve Super Heavy'nin zarar görmesi engellenecek. Roketi hafifletmek ve işleyişini basitleştirmek için yapılması planlanan bir diğer değişiklik ise Super Heavy üzerinde bulunan ve roketin alçalma sırasında konumunu bir dümen gibi düzelten kanatçıklardan bir tanesinin iptal edilmesi olacak. Bu aslında yeni bir plan değil. Alçalma sırasında kanatçıklardan hepsinin aynı derecede kullanılmadığını ve üç kanatçıkla da roketin aynı performansta kontrol edilebileceğini Elon Musk birkaç sene öncesinde yine bir başka sunumunda söylemişti. Seneler önce söylenen fikrin gerçek hayata geçmesi ise şu ana denk geldi. Hafifletme çalışmalarının sonuncusu ise Raptor üç motorlarının aktif olarak uçuşlarda kullanılmasının ardından roket motorları çevresine yerleştirilen ve motorları aşırı sıcaktan koruyan ısı kalkanlarının iptal edilmesi olacak. Uzun süredir firmanın test merkezlerinde ateşleme testlerine maruz bırakılan, montaj testleri yapılan ancak henüz uçmamış olan Raptor üç motorları bütün kritik parçalarını ısıdan koruyan aktif bir soğutma sistemine sahip. Motorun dış gövdesinde ısıya duyarlı hiçbir ekipman bırakmayan ve gövde içine alan motor tasarımı ve aktif soğutma özelliği sayesinde ek bir dış korumaya ihtiyaç duyulmayacak. Bu da tonlarca ısı kalkanının gereksiz olmasına ve tasarımdan çıkarılmasına imkan sağlayacak.
Roket üzerindeki eskiltmelerin dışında arttırımların da yapılacağı alanlar mevcut. Firma üçüncü nesil olarak da adlandırdığı Starship modellerinde gelecekte dokuz Raptor motoru kullanmayı planlıyor. Araç ile ilgili gelişmeler dışında Musk ayrıca üretim tesisi hakkında da yapılacak gelişmeleri aktardı. Sunumun yapıldığı Texas Starbase şehrindeki fabrikaya yakında aynı NASA'nın Kennedy Uzay Merkezi'ndeki birleşme binasına benzer bir binanın yapılacağını söyledi. Devasa kapıları ile Starship ve Super Heavy araçlarının son montajlarının yapılacağı bu tesisin bir benzerinin de Florida'daki merkezde inşa edileceğini söyledi. Sunumun sonlarında ise ilerleyen dönemde yılda bin Starship üretilebilecek kapasiteye ulaşacaklarını açıkladı. Bu kapasiteye ihtiyaç duyulur mu bilinmez. Ancak uzay sektörü dışında dahi bu tür bir kapasiteye erişim imkanı büyük bir başarı olacaktır. Musk, bahsettiği bu gelişmelerin büyük kısmını bu yıl sonunda yapılacak testlerde kullanılacak roketlere uygulamayı planladıklarını söyledi. Sonrasında ise Starship uygulamaları hakkındaki programdan bahsetti. Sunumda bahsedilmese de programda ötelenmeler yaşandı. Araçtan araca yakıt transferinin iki bin yirmi altı yılında yapılmasını bekleyen Musk, bunun için yeni bir tanker araç geliştirdiklerini açıkladı. Üzerinde dört adet kenetlenme kolu bulunan araç, yörüngede bekleyen araçla birleştikten sonra yakıt ikmali yapacak ve sonrasında inşası tamamlanmak üzere olan ikinci kuleye inecek. Kenetlenme kollarının bulunduğu Starship'e ait bazı parçalar geçtiğimiz ay içerisinde Starbase tesislerinde görülmüştü. Bu nedenle tanker aracının en azından yörüngeye çıkma testinin bu sene içerisinde gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Araçların testleri dışında Musk ay çalışmalarından bahsetti. Artemis üç seferinde astronotları ay yüzeyine indirecek olan H L S aracının son tasarımının da paylaşıldığı bir görselde ayrıca bir ay üssünün yapılacağını anlattı. Bu üssün firma tarafından yapılacağına dair bir açıklama olmadı. Ancak yapılan bu açıklamanın Musk'ın eskiden ayı tamamen aradan çıkartma isteğinden gönüllü ya da gönülsüz olarak vazgeçtiği yorumunu çıkartabiliriz. Mars konusunda ise Musk son derece iddialıydı. Eğer yakıt ikmali ve ısı kalkanı testlerini gereken seviyede başarabilirlerse iki bin yirmi altı Mars transfer zamanında Mars'a Starship'lerin ilk filosunu göndermeyi istediklerini açıkladı. Optimus robotlarının da gönderileceği bu ilk konvoyda araçların Mars yörüngesine girmesi, atmosferi kullanarak yavaşlayıp hedef bölgeye inebilmesi ve kullanılacak olan yer sistemlerinin ilk türevlerinin test edilmesi amaçlanıyor. Firma iki bin yirmi altı yılından sonra da her transfer penceresinde artan sayılarda Starship'i Mars'a göndermeyi, görevini tamamlayan araçların bir kısmının da gelecekte dünyaya geri dönmesini amaçlıyor. Bu seferler sırasında Mars kolonisi için gereken ekipmanların dışında ayrıca gezegen düzeyinde haberleşme, konumlandırma gibi hizmetleri sağlamak için Mars'a uygun Starlink uydularını da taşımayı hedefliyorlar. Takvim olarak çok iddialı olan bu hedefin Musk'ın istediği seviyede gerçekleşmesi zor gözüküyor.
Ancak yakıt aktarımını başarması durumunda en az bir adet Starship'in sembolik amaçla dahi olsa Mars'a doğru yola çıkması olası bir durum. Sonuç testi başarısızlıkla sonuçlanan Starship'in önünde daha uzun bir yol var. Bu yol Elon Musk'ın hayallerindeki gibi Mars'ta kendi kendine yeten bir insan kolonisine dönüşmese bile insanların uzaya erişimine sağlayacak katkılar sayesinde büyük kazanımlara ve zıplayışlara yardımcı olacaktır. Avrupa Uzay Ajansı elli yaşında. Avrupa'nın uzaya bağımsız erişimini sağlamak amacıyla kurulan Avrupa Uzay Ajansı E S A ellinci yaşını kutluyor. otuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş yılında on kurucu ülkenin uzay çalışmalarında Avrupa kıtasını temsil etmesi için kurulan kurum, bu süre zarfında pek çok önemli çalışmaya imza attı. A B D ve Sovyet Rusya arasındaki uzay yarışı Ay'a inişten sonra hızını düşürse de halen devam ediyordu. Avrupa'da bu yarışta geri kalmamak için ortak bir çalışma yapmaya karar vererek E S A'yı görevlendirdi. Kurum, kıta Avrupa'sının ihtiyaç duyduğu meteoroloji, haberleşme ve konumlandırma uydularının üretilip kullanıma alınma gibi görevlerde başladığı çalışmasında, ilerleyen dönemlerde uzaya yerel erişim imkanını sağlayacak roketlerin geliştirilmesine, ortak çalışmalarla uzayda bilimsel araştırmalar yapılmasına başladı. Hubble ve James Webb uzay teleskopları, Mars sondaları ya da Artemis programı gibi büyük projelere katkı sağlayarak da çalışmalarını yürüten kurum, bunun dışında halen arzu ettikleri seviyede olmasa da Avrupa'nın bağımsız uzay erişimi, uzay teknolojilerinden faydalanması gibi konularda dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıyor. E S A bu amaçla çalışmalarını sürekli geliştirse de işi NASA ve Roskosmos gibi ünlü uzay ajanslarına göre daha zor. Zira kurumun bütçesi katılımcı devletlerin vermeyi uygun gördüğü miktarlara göre belirleniyor. Burada da ülkeler genelde verdikleri paranın kendilerine ne kadar geri döndüğüne bakarak karar veriyor. Bu nedenle E S A bütün üye ülkeleri memnun edecek projeleri hazırlamak zorunda. Bu hem karmaşa yaratıyor hem de büyük bütçeli projelerin yürütülmesini zorlaştırıyor. Projelerini yürütmek için diğer kurumlara göre daha fazla çaba harcasa ve bu nedenle de yarışta geri kalsa da uzay çalışmaları ve insanlık adına başardıkları için Avrupa Uzay Ajansı'na teşekkür ederiz. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış dört uçuş bulunmakta. beş Haziran Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. beş Haziran Long March altı A G altmış Polar görevi. Çin'in Taiyuan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde G altmış haberleşme sistemine ait on sekiz uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yedi Haziran Falcon dokuz Sirius S X M görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Sirius X M'e ait radyo uydusu yer sabit yörüngeye çıkartılacak. sekiz Haziran Falcon dokuz Starlink görevi.
Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.